Hangi köyden? Eliaçık. Balolu. Balolu. Nazlı.
Sen içeridesin.
Yeniden şuna bakalım.
Onlar iyi kaliteli.
Evet, tabii.
Yani dün siz buraya yağmur yağmadı mı?
Yağmur az yağdı. Yağdı az yağdı. Yağmur gelse çok da ekmiş. Önce Allah sonra devlet sayesinde bunları faydalanıyoruz. Korunga ekiyoruz. Devletin sayesinde bu destekler korungayı aldık, bize işimize yaradı. Allah sizi var etsin, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. 500 dönüme yakın arazim var. Ama büyük bir çiftçiyim. 60 yaşında çoktan beri bu işle uğraşıyorum. Hem hayvancılık hem de çiftçilik. Korungan, yonca, arpa, buğday hepsi ekiyorum. Sılaj, mısır. Bu sene de devlet bize korunga verdi 200 kilo. İşime de yaradı. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ağrı ilimiz genelde hayvancılıkla ön plana çıkan bir il olduğu için projelerimizde genelde öncelikle hayvancılığı desteklemeye yönelik tarımsal faaliyetleri desteklemeye çalışıyoruz. Bu anlamda yem bitkileri Desteklenmesiyle ilgili projeleri bu sene faaliyete geçirdik. Patnos ilçemizde 300 çiftçimize 300 ton buğday tohumu dağıtımı gerçekleşti. Tarım Bakanlığımızın ve valimizin destekleriyle 28.900 adet meyve fidanı dağıttık. Ayrıca 100.000 adet de sebze fidesi dağıttık. Geçtiğimiz günlerde özellikle yem bitkileri anlamında yulaf ve korunga fidesi, korunga tohumu dağıtımını yaptık. Bu anlamda %70 hibeli DAP'ın desteğiyle verdiğimiz 6 milyonluk bir bütçeydi. Özellikle 450 çiftçimize korunga tohumu gerçekleştirdik. 75 çiftçimize de yulaf tohumu dağıtımını gerçekleştirdik. Aynı zamanda sonbaharda da yine buğday tohumu dağıtımını gerçekleştireceğiz. Yine bakanlığımızın desteğiyle Patnos ilçemizde 1200 dekar alan için ilimizde ilk kez kuru fasulye ekimini teşvik etmek için tohum dağıtımını gerçekleştirdik. Bu desteklerle çiftçilerimizin farklı üretim yapmalarını, farklı üretim alanlarına yönelmelerini teşvik etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda tarımsal üretim planlanması kapsamında bölgemizde yetiştirilmesi gereken ürünlerle ilgili, ürün desenleriyle ilgili vatandaşı bilinçlendirip bu anlamda daha profesyonel bir üretim, daha verimli bir üretime geçmelerini sağlamaya çalışıyoruz.